Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Özellikle Biden M H P öncesi çok uzun zamandır e, Türkiye'ye sürüyordu spekülasyonda.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir tane mod yükledim, bunu göstereceğim.
Filistin teknesiyle çıktı. Bakın işte o görüntü. O röportajı böyle verdi. İngiliz yayını da içinde. Gerçekten e, sağduyusu olan, vicdanı olan bir sanatçı. Bir bakalım yine çok ilginç bir olay. İsrailli bir orkestra şefi ülkesine, bir ülkesine canlı yayında tepki gösterdi. İngiliz yayın kuruluşu B B C yayını hemen kesti. İspanya'nın başkenti Madrid'deki bisiklet yarışında İsrail teşekkür nedeniyle tamamlandı.
Tamam, şimdi ben böyle mod yükledim. Mod yükleyince tamam. Mod çakmak olmayan yerde çakmak ne alaka?
Filistin'deki sıcaktı, gösteriyi destekledi.
Çakmak yok yani.
O sırada İspanya'da sinema oyuncusu Javier Bardem yetmiş birinci Emmy töreninde kırmızı halıda İsrail'e destek veren film sektörünü birleştirdi.
Oh my god. Kullanırım ben bunları.
İsrail'de salonda da tepki vardı. Yahudi asıllı aktris Hannah Einbinder yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandı. Teşekkür konuşması sırasında yakasında sanatçılar ateşkesten taraf hareketinin logosu vardı. İsrail'e yönelik tepkinin bir diğer adresi de İngiltere'nin başkenti Londra oldu. Hem de İngiliz yayın kuruluşu B B C kanalının canlı yayınında konuşması sırasında. İsrailli orkestra şefi Ilan Volkov sahneden orkestranın Gazze'deki soykırımına tepki gösterdi.
Killed in thousands, displaced again and again, without water, without food, not knowing when the next meal is.
Bu sözler üzerine B B C bilgilendirmemedikleri gerekçesiyle canlı yayını kesti. Filistin direnişine desteğin bir diğer adresi İspanya'daki bisiklet yarışıydı. Başkent Madrid'deki güney yakarına göstericiler Filistin bayraklarıyla geldi. İsrail takımının protesto edildiği yarış tamamlanamadı. Bu görüntü de Amerika Birleşik Devletleri'nden. Filistin destekçisi bir öğrenci, İsrail askerleri çocukları buluyor yazılı pankartla New York sokaklarında dolaştı. İngiliz Kraliyet Savunma Araştırmaları Akademisi'nde de İsrail'e tepki vardı. Hükümetin C M D kararı uyarınca gelecek yıldan itibaren akademiye İsrail öğrenci kabul edilmeyecek. Birleşmiş Milletler Özel Raportörü Francesca Albanese'nin eleştirisi ise Almanya'nın İsrail'e desteğiydi. Albanese, Almanya'yı tarihteki düşmanlıkları nedeniyle İsrail'in yanında durmakla suçladı.
Sen neden ben bunu yiyorum?
Önemli gündem başlıklarından biriyle devam ediyoruz sıcak habere.
Midem ağrıyacak şimdi ya.
C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayı ve yirmi birinci olağanüstü kurultayının iptali isteğiyle C H P delegelerince açılan davada ara karar çıktı. Duruşma yirmi dört Ekim'e ertelendi. Daha önce reddedilen tedbir talepleriyle ilgili yeni bir karar verilmedi. Mahkeme yirmi bir Eylül'deki olağanüstü kurultay ve yirmi dört Eylül'deki İstanbul İl Kongresi delegelerinin tam listesini istedi.
C H P'nin şaibeli kurultay davasında karar değil, ara karar çıktı. Duruşma yirmi dört Ekim'e ertelendi. Yargı süreci C H P'nin otuz sekizinci Olağan Kurultayı'yla yirmi birinci Olağanüstü Kurultayı'nda delegelere rüşvet verildiği iddiasıyla başladı.
Hmm. Gel bakalım.
C H P'nin eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve C H P'li bazı delegeler kurultaya şaibe karıştığı gerekçesiyle iptalini isteyerek farklı mahkemelere dava açtı. Tüm dosyalar Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde birleştirildi. C H P'li delegelerle C H P yönetimini karşı karşıya getiren ve partide yoğun tartışmalara neden olan davada beşinci celse geride kaldı. Mahkeme heyeti tarafların vekillerinin beyanlarının ardından ara kararlarını açıkladı.
Bunlar geride kaldı be. Eski bunlar.
Daha önce reddedilen tedbir talepleriyle ilgili yeni bir karar verilmedi. Dava C H P'nin yirmi bir ve yirmi dört Eylül'de yapacağı kurultay ve kongreleri sonrasına ertelendi.
Lan çakmak.
Bu süreçte C H P Genel Merkezi ve Çankaya İlçe Seçim Kurulu'ndan yirmi bir Eylül'de gerçekleştirilecek olağanüstü kurultayda oy kullanan ve kullanmayan tüm delegelerin listesi yapıldı.
Ben bunu çakabiliyor mu? Yoksa end portalı mı getirdiniz ha?
Ayrıca yine C H P Genel Merkezi ve Çankaya İlçe Seçim Kurulu'ndan yirmi dört Eylül'de yapılacak İstanbul İl Kongresi'nin tüm delegeleri.
Oğlum şöyle şeyler getirmeyin. End portalı mı getirdiniz lan? Lan.
Mahkemenin sürecin bilgi ve belgelere yönelik sözler yirmi dört Ekim'de verilecek.
Yok şimdi. Ne getirmemiştirler.
İşte bu tarih sadece kurultay davası için en kritik Ekim olacak.
Kurultay ve kongrelere dair birleştirme tutanaklarının mahkemeye gönderilmesi işlemi de ara kararda yer aldı. Gözler davanın ertelendiği yirmi dört Ekim'e çevrildi.
Efendim işte bugün gözler bu duruşmadaydı. Nasıl bir karar çıkacak? Farklı senaryolar konuşuluyordu. Bir yandan da iki ayrı adresteydi. Yine basın mensupları takip ediyordu. Bu iki ayrı adresi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel davayı kurmaylarıyla beraber C H P Genel Merkezi'nden takip etti. Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise mahkemenin görüldüğü sıralarda evindeydi.
Bilmiyorum. Um, what?
Kılıçdaroğlu sessizliğini korudu. Kararın açıklanması sonrasında Ankara Çukurambar'daki
Vallahi yani bu ne işe yarıyor?
C H P'de şaibeli kurultay gerginliği devam ediyor. Ankara'da gözler bir yandan duruşma salonunda, diğer yandan hem C H P Genel Merkezi'nde hem de Kemal Kılıçdaroğlu'nun evindeydi.
Şunu al be.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, davanın görüldüğü sıralarda partisinin Merkez Yönetim Kurulu'yla toplantı halindeydi.
Duruşmanın görüldüğü sıralarda C H P Genel Başkanı Özgür Özel kurmaylarıyla bir araya geldi. Duruşmayı genel merkezden takip etti. Soru Merkez Yönetim Kurulu toplantısında Kurultay davasındaki ara karar ele alındı.
M Y K'da şaibeli kurultay davasının yanı sıra yirmi bir Eylül'de yapılacak olağanüstü kurultayın hazırlıkları da değerlendirildi. Takvime göre olağan kurultay günü beş Kasım'da il kongrelerinin tamamlanması sonrasında belirlenecek. Olağan kurultay parti meclisinin teslim edeceği bir tarihte gerçekleştirilecek.
Şimdi ilk bir Türk ormanından başlayabiliriz.
Davanın görüldüğü saatlerde gözlerin çevrildiği bir diğer adreste eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun eviydi.
Türk ormanından birazcık biraz canlanma.
Mahkemeden otuz sekizinci olağan kurultayın iptaline ilişkin bir karar çıkması durumunda partinin başına yeniden geçebileceği iddia edilen Kılıçdaroğlu duruşmayı evinden izledi.
Oğlum lan. Lan. Oğlum geldi hemen o kadar biraz squad'ı. Bakalım.
Sessizliğini koruyan Kılıçdaroğlu, hakimin duruşmayı yirmi dört Ekim'e erteleme kararı sonrasında Ankara Çukurovma semtindeki ofisine geçti.
Bilmiyorum. Yani o toprak hani. Ananı.
Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik herhangi bir açıklama yapmayacağını Kurultay davasıyla hiçbir ilgimiz yok, beklentimiz de değerlendirmemiz de yok, dedi.
Bir beş altı yani. Ama aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın ne yapabiliyorum?
C H P'nin Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasıyla devam edelim.
Bak oğlum çok oğlum hile olmuş mu? Ne koyacağım?
Cumartesi günü biliyorsunuz başlamıştı. Üç şüpheli daha gözaltına alındı. Gözaltı sayısı kırk sekize ulaşırken soruşturmaya dair yeni detaylar ortaya çıktı.
Durdurayım iki dakika.
Şüphelilerin
Tekrar devam ediyoruz. Bir bulup geldim. Keskinlik beş milyon veya bildiğinin biliyor ama haydi.
İstanbul İl Başkanı Gülmüş oldu. İstanbul'da evlerine ulaşmaya çalışıyoruz.
Gel bakalım.
Soruşturmuş birçok kişi bu trafiğe de olumsuz bir yansıması olacağını ifade ediyorlardı.
Hop hop bye bye.
Mevcut Marmara aslında kendisine bu noktada acil yapıcı düşündüğünü ifade etti.
Hop bye bye. Hoppa. Aa.
Yani önümüzdeki günlerde mevcut uygulama söz
Aa. Aa. Ciddi misin?
olabilir diyelim ve şimdilik sözü merkeze bırakalım.
Hmm.
İzmir'de günlerdir toplanmayan çöpler yollarda birikti Giderek büyüyen çöp sorunu şehri insan sağlığı yol açtı.
Hoppa. Görüşürüz.
İzmirliler C H P'li belediyelerden soruna bir an önce çözüm bulunmasını istedi.
Geliyor mu?
Muğla'da toplanmayan çöplerde çıkan yangınlar endişeye yol
İzmir'de günlerdir toplanmayan çöpler kaldırımlardan yollara taştı. Çöp kokusu neredeyse tüm şehri sardı. Artan sineklerden kapı pencere açılamaz oldu.
Yaklaşık bir hafta on gündür bu şekilde. Yani kokudan, sinekten kesinlikle geçilmiyor. Eşim üzerinde yoğun koku ve sinek yapmaya başladı.
İzmir'in en büyük ilçeleri Konak, Karşıyaka, Karabağlar ve Buca'da sokaklar çöp yığınlarıyla kaplı. Öyle ki bazı noktalarda Buca'da çöp yığınları ulaşımı engelliyor, İnsanlar yollarda yürümekte zorlanıyor. Salgın hastalık riski de her geçen gün daha da artıyor.
Kent genelinde çok şanslı yaşanan gecikmede Buca'da maaşlarını alamayan işçilerin eylemi eklendi. İlçede tüm sokaklar çöple doldu.
Şirinyer Polbes'in girişini tamamen çöple yolu kapattılar. Araçlar girmiyor. Çöplerin dibine.
Baba.
Böyle bir şey görmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Karışık ormana doğru yazmış mıyım?
Ama böyle bir şey görmedim. Buradan her türlü hastalık olur.
Akşamlar oldu ya.
Ateşe verilmeye başlandı. Esnaf ve vatandaşlar çöp kriziyle artan yangın riskinden de endişeli.
Bu çöpler e, sürekli ben
Ben devam ediyorum. Birazcık ses oldu ama babam bir şey sordum.
bütün bakanlar, iş yerleri.
Çok affedersiniz. Karışık or.
Buca'da bölgedeki işçiler
Ben buradan her gün bazı bir şey yazdığımda buradan
Belediyesi'nin
İki tane alacağımız vardı.
başka beyazın.
Buca'dan artışlar maaşı içeride dahil olmadan iki bin yirmi dört yılına ait kadro işçilerinin kişi başına iki yüz elli bin T L alacağım.
Oha. Bu şehir. Burada bir köy vurayım. Ay. Hop. Boş arazi yazayım buraya. Evet.
Önemli bir sağlık haberi aslında tüm etrafında uzmanların da uyarısı.
Oo, dağlık boş arazi yazalım. Tam buraya.
O yönde düzenli tetkikler ve erken teşhis ne kadar önemli bakın ona bir örnek. Aile hekimine düzenli olarak hastanın prostat kanseri erken aşamada teşhis edildi. Hem babası hem amcasında prostat kanseri olan Nail Karadağ robotik cerrahi yöntemiyle ameliyat oldu. Bu ameliyat sonrası vücudunda kanserden eser kalmadı. Muhabirimiz Fatma Demirkılıç'ın özel haberine şimdi ekran.
Aile doktorumuz dedi ki, aile hekimi, bir git e, ürolojiye bir muayene ol dedi. Bu yaşlarda da
Hmm.
Bu hastamız uzun zamandır
Oh.
devam
Bak burada bir köy buraya koyayım.
Hem babasında hem amcasında prostat kanseri vardı.
Bulunacak burada bir köy görünüyor. Buluruz, buluruz.
Kendisi de aile muayenelerini ihmal etmedi ve bu sayede prostat kanseri erken bir şekilde yakalanmış oldu.
Gördünüz mü kalan da köy var. He. Bitmez buraya yani. Hı.
Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan cerrahi ameliyatla
Baba, bizde öyle kanser gibi şeyler var mı? Annemde annemde de yoktur zaten.
Gerekli olduktan sonra hastaya robotik laparoskopektomi tedavisi yapılıyor ve e, hastanın P S A değeri artık sıfırlanıyor. Yani tamamen o hastalıktan kurtulmuş oluyor.
Erken tanı sayesinde başka tedaviye de ihtiyaç kalmıyor. Yapılması gereken özellikle elli yaş üzerinde kanda P S A değerini ölçmek.
Hastalık prostatta lokalize ise, yani prostatın dışına çıkmamışsa cerrahi tedavi bu Için bir kurtuluş oluyor.
Robotik cerrahide küçük kesiler sayesinde daha az kan kaybı oluyor, sinirler korunuyor. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bu yöntemle üç bin prostat kanseri ameliyatı yapıldı.
Çok yani rahat oldu. Kanama manama olmuyor. Dolayısıyla hani daha iyi olduğunu söylerler. Artık günümüzde birçok kadın kuruluşunda da bu cerrahi mevcut. Ve hastalarımızı erken tanı almamızda düzenli kontrollere yapmaya davet ederiz.
Konya'da yaşayan bir gençimiz on yedi yaşında, adı Muzaffer Gülkara. Beyin ameliyatlarının ardından sağ kolunda refleks kaybı ve odaklanma sorunu yaşadı. Doktorunun tavsiyesiyle okçuluk sporuna başladı Gülkara. Hem büyük ölçüde iyileşti hem de altın madalya kazandı.
Uluslararası şampiyonluk.
Geçirdiği iki beyin ameliyatı sonrasında sağ kolunda refleks kaybı ve odaklanma sorunu yaşadı. Konya'da yaşayan on yedi yaşındaki Muzaffer Gülkara doktorunun tavsiyesiyle okçuluk sporuna başladı.
Hafif denge probleminin devam ettiğini görünce sağ serebellar tümörde büyük bir tümör. Hastaya bir e, fizik tedavi, fizyoterapi önerdik ama hastanın dengesini etkileyecek bir spor yapması da e, düşüncesi de bizde hasıl oldu. Ve e, Muzaffer'e okçulukla ilgili öneride bulunduk.
Gülkara azmi ve çalışkanlığı sayesinde zamanla hem iyileşti hem de kendini geliştirdi.
sekiz ay boyunca, dokuz ay boyunca çalıştık hocamızla. Sonra maçlara katıldık müsabakalara. Şu anda gayet iyiyim. Sağ el kullanabiliyorum. Eski kuvvetime, gücüme, refleksime sahibim. Yoğun antrenmanlarla geldi. İlk geldiklerinde hatta e, dikkat dağınıklığı vesaire de vardı. Onlarla önüne geçtik. Şu an iyi kullanamıyordu. Aklını topu dahi tutamıyordu ama çok çalışarak e, denge açtığını düşünüyorum.
Muzaffer Gülkara, Türkiye Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu'nun düzenlediği Türkiye Şampiyonası Bölge Elemelerinin genç erkek kategorisinde altın madalya kazandı. on yedi yaşındaki sporcu şimdi dünya